Bazen aklımdan hala Avrupa'yı, Amerika'yı yakalayabilir miyiz, Japonya'yı yakalayabilir miyiz diye geçer ama sonra şu geçip giden araçlara bakınca, sokağa çıkıp da şu araçlara bakınca umudum körelir. Ya arkadaşlar, Türkiye'nin bütün zenginliğini bu arabalara veriyoruz, biliyor musunuz? Yani o kadar çok otomobil var ve bu otomobiller o kadar pahalı ki yani bizim ürettiğimiz domates, bibere karşılık bu otomobillere ülkenin vermiş olduğu para o kadar çok. Ondan sonra da bu arabaları çalıştırabilmek için petrole, yani benzine ve mazota verilen para o kadar çok, o kadar çok ki. Yani gelişmiş ülkeleri yakalamanın maddi olarak, ekonomik boyutta imkanı var mı yok mu siz değerlendirin. Zamanında o kadar çok ıskalamışız ki yani efendim devrim otomobili yapmışlar da Cumhurbaşkanının karşısına giderken benzini bitmiş de filan diye. Ya bir daha yapaydınız. <laughs> Allah Allah. Kayseri'de uçak fabrikası kurulmuş da ondan sonra birisi gelmiş onu kapatmış. Bir daha yapaydınız. Ankara'da F-16 uçak fabrikası kurulduydu. Hem de o Kenan Evren zamanında kurulduydu. Neymiş? Montajmış meğer. Uçak fabrikası filan neymiş? Al şimdi vermiyor adam. Vermeyince şimdi onlar ne yapar ki? Çok merak ederim. Ankara'daki uçak fabrikası, o F-16 uçakları yapanlar ne yaparlar? Çok ıskalamışız, çok.